Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte O K X borsasındayız. Son zamanlarda sui ismini duymuşsunuzdur. Binance'de dahil birçok büyük borsada çıkacak e, yeni bir proje. Aslında bir yıldan uzun süredir olan bir proje ve dört yüz milyon dolardan fazla yatırım almış bir proje. O yüzden şu anda O K X'teki airdrop'un bize son zamanlarda en fazla para kazandıran airdrop olacağını düşünüyorum. Herkesin kesinlikle katılmasını tavsiye ederim. O K X'e kayıt olup görevleri yapan herkese otuz sui, ayrıca davet ettiğiniz her bir referans için de otuz sui verilecek. Peki otuz sui'nin değeri ne olacak arkadaşlar? otuz sui'nin değeri minimum elli dolar olur bana kalırsa. Arbitrum gibi, Aptos gibi diğer Sui'ye yakın projeleriyle karşılaştırma yaptığımızda Sui'nin minimum iki dolardan piyasaya çıkması gerekiyor. En kötü ihtimalle bir bir buçuk dolardan piyasaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu durumda otuz sui kırk dolarla altmış dolar arasında bir miktara denk gelecek. Airdrop şartlarına geçmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videosunu çekemediğim daha küçük airdroplar olur ya da hani herhangi bir e, proje duyurusu olur. Mes-, mesela bir airdrop'a katılmışızdır ve bu airdrop hakkında yeni bir gelişme olmuştur. Şartlar değiştirilmiştir, tarihler değiştirilmiştir vesaire. Bunların hepsini Telegram'da paylaşıyoruz. O yüzden aşağıdaki linkler üzerinden Telegram grubuna veya gruptan bildirim gelmesini istemiyorsanız sadece Telegram duyuru kanalına katılmanızda fayda var. Telegram duyuru kanalında sadece biz bildirim at-, yani sadece biz yazabiliyoruz. Adminler yazabiliyor. Sadece biz duyuru atabiliyoruz. Önemli şeylerden haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Her neyse, şimdi videoya geçelim. Bu arada sesim hala kötü geliyor olabilir. Farklı bir mikrofon kullanıyorum. Bu da perşembe günü düzelecek. Şimdi airdrop'a geçelim arkadaşlar. Öncelikle airdrop'ta yapmanız gereken ilk işlem, bu linki aşağıda vereceğim. Bakın arkadaşlar, şurada Join Now diye bir buton var. Bu butona basmanız gerekiyor. Basalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda etkinliğe kaydolduk. Etkinliğe kaydolduktan sonra yapmamız gereken işlemler neler? Tabii ki eski kullanıcı iseniz eski kullanıcılar buradan ödül alamıyor. Yani şöyle ödül alamıyor. Normalde yeni bir kullanıcıysanız, O K X'e ilk defa kayıt oluyorsanız kayıt olan kişi de ödül alabiliyor. Ama eski bir kullanıcıysanız ödül alabilmeniz için birilerini buraya davet etmeniz gerekiyor. Referans yapmanız gerekiyor kısacası. Şimdi ben daha çok yeni kullanıcılar için anlatacağım. Yeni kullanıcılar öncelikle aşağıda vermiş olduğum link üzerinden kayıt olacaklar. Kayıt olduktan sonra sağ üstte profil kısmından, bakın kimlik doğrulama kısmından ikinci seviye kimlik doğrulamayı tamamlayacaklar. İkinci seviye kimlik doğrulama ne içeriyor? Kimliğin ön ve arka yüzü ve selfie içeriyor diye biliyorum sadece. Peki kimlik doğrulama bittikten sonra ne yapacağız? Şöyle aşağı bir gelelim sizlerle birlikte şartlara bakalım. Hesabı açıp gerekli olan işlemleri, yani kimlik doğrulamayı yapıyoruz. Daha sonrasında dediğim gibi üstteki butondan Etkinliğe kayıt yapıyoruz. Üçüncü işlem olarak da arkadaşlar burada yüz dolarlık bir işlem hacmi yapmamız gerekiyor. Bakın yüz dolar yatırmamız gerekmiyor. yüz dolarlık işlem hacmi yapmamız gerekiyor. Ya on dolar yatırarak da yüz dolar işlem hacmi yapabilirsiniz. on dolar yatırırsınız, bir kere alıp satarsınız, zaten yirmi dolar işlem hacmi yapmış olursunuz. Bir kere daha alıp satarsınız, bir yirmi dolar daha işlem hacmi yapmış olursunuz. Bu işlemi beş altı kere tamamladığınız zaman yüz dolarlık işlem hacmini yapmış olursunuz. Bu arada emin olmak için, yani garanti almak için yüz dolardan biraz daha fazla bir işlem hacmi yapın. yüz on dolar, yüz yirmi dolar civarı bir işlem hacmi yapın. Yeni kullanıcıların yapması gerekenler bu kadar. Eski kullanıcılar ise sadece referans linki ile arkadaşlarını davet ederekten buradan ödül alabiliyorlar. Bir kişinin alabileceği maksimum ödül üç yüz sui arkadaşlar. Yani en fazla on referans davet edebiliyorsunuz. Davet ettiğiniz referansların da kayıt olup kimlik doğrulamasını tamamlayıp üstüne bir de yüz dolarlık işlem hacmini tamamlaması gerekiyor. Referanslarınız bu işlemleri tamamladığı zaman siz de otuz sui, aynı zamanda referansınız da otuz sui alıyor. Yani ailedeki birinin hesabından yaptığınız zaman aslında altmış sui almış oluyorsunuz. Öyle düşünün. Bu arada ödüller de etkinlik bittikten beş gün sonra dağıtılacak. Tam olarak beş gün değil, en azından beş gün içinde de diyebilirim. O şekilde bir e, dağıtım süreci bulunmakta. Yani bunun dışında ekstra gösterebileceğim bir şey yok. Zaten şurada varlıklar kısmına gelip kripto yatır diyerekten e, yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Bunları hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden yani o kısımlara hiç değinmeyeceğim. Sadece on on beş dolarlık bir kripto yatıraraktan yüz dolarlık işlem hacmini tamamlayabilirsiniz. Parayı da burada tutmanıza gerek yok. yüz dolarlık işlem hacmini tamamladıktan sonra paranızı çekebilirsiniz. Bu etkinliğe kesinlikle herkesin katılmasını tavsiye ederim. Ailenizde, yakınınızda, arkadaşlarınız kim varsa da aynı şekilde kayıt ettirmenizi tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi son zamanlarda en fazla kazandıracak airdrop budur. Şimdilik daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.